Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Java derslerimizde yorum satırlarından bahsedeceğim. Yorum satırları ne işimize yarıyor? Bir program yazdınız ve bu programı başkası okuyabilir veya da başkası size yardım etmeye çalışabilir. Bir fonksiyon yazdınız veya da bir metot yazdınız, herhangi bir şey veya bir class'ınız var. Bu class'ın ne işe yaradığını ona anlatmanız gerekiyor veya da not bırakmanız gerekiyor. Eğer direkt şu şekilde herhangi bir şey yazarsam ve bunu çalıştırmaya kalkarsam programın hata verdiğini göreceksiniz. Bunu mesela bu şekilde herhangi bir şey yazarsanız program hata veriyor. İşte bunu yazdırabilmek için mesela şöyle öncelikle hatta bir tane ekrana bir şey yazdıralım. Daha konsola bir yazı yazalım. Mesela bu ne olsun? Merhaba, bu bir hesap makinesi diyelim. Bu şekilde bir bizim yazımız var. Bunu ekrana yazdırdığım zaman gördüğünüz gibi bunu bu şekilde yazıyor. Ama mesela bu bizim uyarımız mesela, ama ben bu adamın burayı okumasını istiyorum. Bunun ne işe yaradığını anlamasını istiyorum. Üzerine yazarsam bu hesap makinesi diye bu şekilde yazarsam program hata verecektir. Çalıştırdığım zaman hata veriyor bu şekilde. Gördüğünüz gibi sizi uyarıyor ve bu şekilde bir hata verdi. Hatanın neden kaynaklandığını söylüyor. Bunu düzeltmek için, yani bunu programın görmemesini istiyorsanız şöyle tek satırlık bir kod için başına iki tane slash işareti koymanız gerekiyor. Bunu bu şekilde yaparsanız programı çalıştırıyoruz ve herhangi bir şey yazmadığını görebilirsiniz. Yani burayı okuyor ama program burayı görmezden gelip yanından geçip gidiyor. Burası bizim için, yani daha doğrusu bizim programımızı okuyacak kişi için bir yorum satırı. Program burayı görmezden gelip şu yukarıda olduğu gibi görmezden gelip bunu direkt atlayarak diğer satırı okuyor. Okuması gereken satırları okuyor. Ama birden fazla yorum satırı bırakacaksanız o zaman ne yapmanız gerekiyor? O zaman da slash yıldız diyorsunuz. Alt satıra iniyorsunuz ve gördüğünüz gibi kendisi zaten otomatik tamamlıyor. Yıldız slash de bu şekilde ekleyebiliyorsunuz. Mesela şu satırı şöyle kopyalayalım. Bütün satırlara ekleyelim bu şekilde. İstediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Program bunların hiçbirini görmeyecektir ve hatasız çalışacaktır. İki tane yorum satırı özelliğimiz var. Bir tanesi iki tane slash koyuyorsunuz. Bir tanesi de slash yıldız yıldız slash ile de kapatmanız gerekiyor. Eğer kapatmazsanız bu şekilde bir hata alırsınız. Program buradan sonrasının tamamını yorum satırı olarak görmeye çalışır. Kapatmadığınız sürece de komple gider. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Bizim şu programımızı, yani şurayı da yorum satırı haline getirirsek ne oluyor bakalım.
Gördüğünüz gibi ekrana herhangi bir şey yazdırmadı. Çünkü burayı da artık yorum satırı haline getirdim. Şunları silelim. Şu şekilde. Bizim şu kodumuzun başına yorum satırı işaretini koyalım. Sayfamızı çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi yine çalışmıyor. Bunu silecek olursam bu şekilde bizim şuradaki kodumuz çalıştı. Bu bazen bir hata verdiği zaman kodun çalışmasını da engelleyebiliyorsunuz bu şekilde. Yani başına yorum satırı işareti koyarsanız buradaki kodun çalışması, mesela bir kod yazdınız ve tam o satırda bozuluyor. Orayı iptal edip oradan sonrasının çalışmasını da sağlayabilirsiniz. Yani şu şekilde gösterebiliriz. Bunu görmezden gelip merhaba yazısı kalsın sadece. Üstteki satırı görmezden gelip gördüğünüz gibi sadece alttakine, mesela şuradaki de aynı işlemi yapıyor aslında. Şöyle yapacak olursak. Tamam dediğim zaman gördüğünüz gibi ikisini de çalıştırırken mesela bunu yorum satırı haline getirirsem o satırı yorum olarak görüp onu çalıştırmıyor. Ya da bunu da tam tersini de yapabilirsiniz. Sıralamanın hiçbir önemi yok. İstediğiniz bir bölümü yorum satırı haline getirip ondan önceki veya ondan sonraki bölümün çalışmasına devam edin. Normal olarak devam etmesini sağlayabilirsiniz. Yorum satırlarımız bu işe yarıyor. Bu şekilde kullanılıyor. W3School adresinde de yine aynı şekilde burada açıklama mevcut. Nasıl olduğundan bahsediyor. Tek satırlık kullanmak için şuradaki slash işaretini iki tane slash işareti koymanız yeterli. Birden fazla satır içinde buradaki gördüğünüz gibi slash yıldız yıldız slash ile yani açık kapatmanız gerekiyor. Bu şekilde yaparsanız sorun olmuyor. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.